Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir eczacı konuğum var. Şimdi bu konuğumla öyle konular konuşacağız ki inanıyorum ki sizin ilginizi çok çekecek. Bakın bu pandemi döneminde biz ilaçlara hem yakınlaştık hem uzaklaştık. Yani yakınlaştık derken eğer Covid değilseniz bazı ilaçlardan uzak durdunuz. Özellikle mesela kan sulandırıcılardan bahsettiler. Sonra dediler ki efendim D vitamini dediler. Vitaminlerle ilgili bilgiler verdiler. İnsanlar eczanelere gidip vitamin alımında bulundular. Mesela Covid-19 pandemisi döneminde yaklaşık 1,5 seneye yakındır bir zamandır vitaminlerle ilgili büyük bir şey var, atak var. Şimdi fiyatları bir kenara bırakın ama şöyle de bir gerçek var. Her vitamin insana faydalı mıdır? Mesela vitamin testi yaptırdınız mı? Yani gidip ezbere ezbere vitamin almak ya da ilaç almak doğru mudur? Mesela hani salisilik asitten, ben marka ismini söylemiyorum. Salisilik asit denilen bir şey var, bir ilaç var. Bu ilaçla ilgili mesela Bulgaristan'dan insanlar bizim sınır illerimize geldiler. Böyle kilolarca paketlerce alıp götürdüler. Kan sulandırıyor diye. Şimdi bunu hekimler bazıları söylediler, bazıları dediler ki ya kardeşim panik yapmayın. Çünkü her ilaç her yerde doğru bir karar vermeyebilir, yani sonuç vermeyebilir. Peki siz aldığınız ilaçların prospektüslerini okuyor musunuz? Orada bir sürü şey yazar. Etkileşim maddeleri yazar. Yan etkileri yazar. Bunların hepsi çıkmayabilir ya da hepsi de çıkabilir ya da bir kısmı çıkabilir, bir kısmı çıkmayabilir. Şimdi farmakovijilans denilen bir konu var. Bunun uzmanı olduğunuz zaman ne oluyor biliyor musunuz? İşte bu uzmanlar ilaçların yan etkileriyle ilgili toplumda oluşan bilgileri alıyorlar, kayda geçiriyorlar. Ya da ilgili yerlere bildiriyorlar. Sağlık Bakanlığı'na bildiriyorlar, ilaç firmasına bildiriyorlar. Şimdi bununla ilgili Hazar Karabağ. Hazar Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Doğru mu tanımladım ben farmakovijilansı?
Evet, doğrudur. Yani evet, genel bir deyimle doğru tanımladınız. Daha çok fazla bahsetmem gerekirse, yani genel olarak farmakovijilans ilaçların güvenli bir şekilde kullanılması için piyasaya sürüldükten sonra işte advers olayları, gelişen advers olaylar, yarar risk profillerinin incelenmesi, bunların kaydedilmesi, arşivlenmesi, değerlendirilmesi, tartışılması Ve daha yararlı bir şekilde ilaç kullanımının sağlanması için yapılan işlemlerdir farmakovijilans.
Şimdi bakın bu ülkede biliyoruz ki demir eksikliği var insanlarda.
Evet.
Demir hapları kullanıyor. Demir ilaçları kullanıyorlar. Sonra diyorlar ki B vitamini eksikliği var. Şimdi B vitamini alabiliyorsunuz ama bu B vitamini aldığınız haplarla vücudunuza B vitamini geçiyor diye bir kural yok biliyorsunuz. Bazen emmiyor onu vücut. Bağırsaklarda emiliyor bildiğim kadarıyla.
Doğru.
Emmediği zaman şöyle bir başlangıç olması lazım. Bir hekime gideceksiniz. Hekim diyecek ki sen B vitamini kullanmalısın. Bir hap verecek. O hapı kullanacaksınız. Eğer emilim yoksa, yapılan test sonucunda emilim yoksa size B vitamini iğneleri verecek. Yani direkt damar yoluyla alacaksınız.
Doğru.
Şimdi bizde öyle bir şey yok. Bizde komşu ne dedi? Üst kattaki komşu ne dedi?
Evet.
Alttaki komşu ne dedi? Gidip onları doktor sayıp ya da eczacı sayıp ya da semtteki eczacı ne dedi? Bir de öyle bir şey var yani.
Doğrudur.
Eczacıya gidiyor, diyor ki yani hekim yerine koyuyor onu. Diyor ki benim şöyle bir sorunum var, ne yapmalıyım? Şimdi eczacı söylese bir türlü, söylemese başka türlü. Şimdi orada da yardımcı olmak istiyor. Mesela burada siz bir eczacı olarak bu olaya nasıl bakıyorsunuz?
Yani ben açıkçası eczacıların hani kendi kafalarına göre bir ilaç hani şunu kullan şunu kullan diyeceklerini çok fazla sanmıyorum. Çünkü yani 5 senelik bir eczacılık eğitimi alan bir kişi biliyor ki herhangi bir kişinin vitamin kullanması, yani çok basitinden bahsediyorum. Vitamin kullanmasını bile önce bir test yaptırıp onun bir seviyesine bakılması gerekiyor.
Değil mi? Yani vitamin testi yapılması lazım.
Tabii ki, tabii ki. Mesela şu korona döneminde biliyorsunuz D vitamini ilgili işte hani vücut işte bağışıklık sistemini, tabii ki bağışıklık sistemini güçlendiriyor falan filan.
Karaciğerde birikiyor fazlası.
Tabii ki D vitamini öyle de şimdi D vitamini seviyeniz ne kadar ama? Yani onu bir test yaptırın, bir klinik olarak bakın. Çünkü D vitamini atılmayan bir vitamin. Vücutta zehirlenmeye yol açıyor. Yani diğer vitaminler gibi değil. Tabii mesela C vitamini de öyle. C vitamini de taşlar oluşturuyor. O da öyle ama D vitamini çok tehlikeli. O yüzden ben hep
C vitamini fazlası atılıyor hiç olmazsa.
yani bir kısmı atılır, bir kısmı yine taş oluşturur. O da var ama D vitamini çok tehlikeli. Yani D vitamini yüksek değerlerde, düşük değeri de çok tehlikeli. Sadece bağışıklık sistemi değil, diğer sorunlara da yol açar. Ama yüksek miktarda da kullanımı yine zehirlenmeye yol açar. Yani ilk önce bunun biz mutlaka bir test yaptırıp, tahlil yaptırıp bunun bir değerlerinin incelenmesi gerekiyor. Daha sonra ona göre hekim tarafından bir ilaç reçete edilir. Takviye ilaç alınır. O başka bir konu.
Şimdi bakın halk sağlığı merkezlerinin olması güzel oldu.
Evet.
Şimdi gidiyorsunuz, ücretsiz, sigortalıysanız ücretsiz bir şekilde sizin Her türlü tahlilinizi, kan tahlilinizi falan çıkartıyorlar.
Doğrudur.
Bu mesela çok kolay, çok kolay buna ulaşabilmek çok kolayken insanların mesela böyle kulaktan kulağa işlem yapması. Yani hekime gittiğiniz zaman bir ki öncelikle hekim sizi muayene ediyor. Diyor ki sorununuz nedir? Sıkıntılarınız nedir? Bir genel muayeneden sonra diyor ki sizin diyor atıyorum vitamin eksikliğiniz var. O zaman ilgili vitamini yazıyor size. Ya da diyor ki sizin diyor vitamin testinizi yapalım. O zaten orada karne çıkıyor. Diyor karnede yazıyor işte D eksik, F eksik, şu eksik, bu eksik. Şimdi bunları tamamladığı zaman da insanlar sağlığına kavuşuyor. Ama bu Covid-19 pandemisi döneminde insanlar büyük bir korku ve panik içindeydiler. Ya da kaygı içindeydiler. Hasta olur muyuz? Birisine hastalık bulaştırır mıyız? Bağışıklık sistemimiz hangi durumda? Bunun için mesela bir ara eskiden biliyorsunuz antibiyotik kullanımı vardı. Oradaki endişe ve korku şuydu. Ya şimdi yerine koyabileceğiniz başka bir antibiyotik yok. Yani bağışıklık kazandığı anda başka bir antibiyotiğiniz yok. Siz eczacılar ne düşündünüz o dönemlerde?
Şu andaki en büyük sorunlarımızdan biri zaten bizim antibiyotik kullanımı. Maalesef halkımız bilinçsiz bir şekilde antibiyotik kullanıyor. Yani şunu unutmamamız gerekiyor ki antibiyotikler sadece bakteri kaynaklı enfeksiyonlar için etkilidir. Yani diyelim ki siz viral bir enfeksiyon kaptınız. Burada antibiyotik kullanırsanız bunun hiçbir etkisi yok.
Faydası da yok.
Faydası yok. Hatta zararları var. İlk önce zaten antibiyotik direnci oluşuyor artık sizin vücutta. Artık cevap yok o antibiyotiğe. İkincisi bizim çok önemli bir konumuz var. Vücuttaki probiyotikler biliyorsunuz. Bizim vücudumuzdaki yararlı bakteriler.
Bakteriler tabii.
Bunlar işte sindirim konusunda olsun, farklı konularda olsun çok önemli.
Bakın mesela bağırsaklar için ne derler biliyor musun? İkinci beyin derler.
Evet, öyle öyle.
Yani biz o bakterilere çok şey borçluyuz.
Tabii ki, tabii ki. Yani ister kanserlere karşı olsun, ister bağışıklık sistemine olsun, ister işte sindirim konusunda olsun çok önemli bu probiyotikler. Biz her antibiyotik kullanımımızda %20 bu probiyotikleri öldürüyoruz. Yani düşünün ne kadar zarar veriyoruz.
Onları yok ediyoruz.
Evet.
Yerine koyabilecek ilaçlar da var bildiğim kadarıyla.
Yerine koyabileceğimiz ilaçlar var ama yani en güzel bir beslenme ile de yine 2 yıl sürüyor o kaybettiğimiz yerine koymak.
Bakın ben eskiden ben sağlık programları da yapardım. Bir sunucum vardı. Gastroenterologtu. Onun söylediği bir laf vardı. Çok hayret etmiştim. Diyor ki biz diyor, seyircilerimiz sakın yanlış anlamasın. Biz diyor sağlıklı dışkıyı alıp kontrol edip bir başka insana transfer ediyoruz diyordu.
Yani o dışkı denilen şeyde bir sürü değişik şey var. Bildiğimiz bakteri var.
Evet.
Yani düşünebiliyor musun? Bu da çok önemliymiş. Yani o bağırsaklardaki bakterilerin ne kadar önemli olduğunu, mesela diyelim ki bakteriniz yoksa vücut bir şeyler yiyorsunuz, onların parçalanması lazım.
Evet. Parçalanması lazım. Bir de yani sadece sindirim değil. Probiyotikler çok önemli bizim hayatımızda. Ve maalesef antibiyotik kullanımı işte karaciğer harabiyeti, böbrek harabiyeti, probiyotiklerin uzaklaştırılması ve yani dediğim gibi hani sadece bakteri kaynaklı olan enfeksiyonlarda önemli ki zaten hangi enfeksiyonu yani bu bakterinin hangi bakteri olduğu da çok önemli. Hani bir antibiyotik kullanıyorum ama o antibiyotikin benim vücudumdaki bakteriye hiç etkisi yok. Bu da yanlış. Yani herhangi bir antibiyotiği herhangi bir enfeksiyonda bakteriyel olsa bile kullanamazsınız. Hani bunların bir hani şu ilaç şu bakteri içindir, şu antibiyotik şu bakteri içindir. Bunlar çok önemli.
Yani o zaman hekimden geçmek gerekiyor. Yani hekim diyecek ki kardeşim senin antibiyotiğin bu.
Evet, evet.
Bu antibiyotiği kullanmalısın. Yani gidip başka antibiyotik, yani işte pantolon olmadı gömlek verelim olmuyor yani.
Evet. Bu yüzden zaten reçetesiz olarak verilmiyor artık antibiyotikler.
Evet. O konuda da bayağı ciddi şey var değil mi?
Bu doğru bir şey. Yapılması. Evet.
Cezası da var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. Cezası da var. Ve yapılması gereken bir şeydi bu zaten. Çok güzel bir şey bunun yapılması. Yani ilk önce bir belli olsun. Hani hangi, ne tür bir enfeksiyon var o belli olsun. Daha sonra çünkü mesela en çok da şunun için kullanılıyor mesela antibiyotikler, ateş çıkması. Birinin ateşi çıkıyor. Direkt eczaneden veya bir yerden antibiyotik almaya çalışıyor. Yani ateş çıkması normal bir reaksiyon yani.
O vücudun alarm mekanizması değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Doğru mu?
Vücut alarma geçiyor. Direkt ateş yükseliyor. Bu kötü bir şey değil ve bunun nedeni de yine tekrar söylüyorum, bakterilerin olması şart değil yani. Mesela üst solunum yolu enfeksiyonlarında %75 bunun nedeni viral enfeksiyonlar. Burada da herkes ilk başta gidip antibiyotik kullanmaya çalışıyor. Bunlar yanlış. Yani bunların olmaması gerekiyor kesinlikle.
Şimdi İngiltere'de literatüre geçen böyle ilaç kadar etkili bir şeyden bahsediyorlar. O da ne biliyor musunuz? Diyor ki eğer diyor soğuk algınlığınız varsa, kırıklığınız varsa diyor en güzel ilaç diyor limon suyuyla tavuk suyu çorba diyor. <laughs> Limon sulu tavuk suyu çorba diyor. Şimdi bunu bizim halk aramızda diyor. Canan Karatay Hoca da açıklıyor. Diyor ki ya diyor kelle paça için diyor.
Evet, yani
Şimdi bunlar doğal besinler ama sonuçta tıpkı o dediğiniz şey gibi, ilaçlar gibi faydalı şeyler aslında bakarsanız. Mesela biz niye ıhlamur içiyoruz? Soğuk algınlığımız olduğu zaman ya da göğsümüzde bir hırıltı olduğu zaman. O sizi rahatlatıyor. Vücudu daha çok motive ediyor filan. Neyse ben şimdi şunu sormak istiyorum. Önemli olan nasıl ilaç kullandığımızı, hangi bilinçle kullandığımız. Mesela internetten ilaç satıyorlar. Ya Allah aşkına internetten ilaç satılır mı? Önce bunu sormak istiyorum ben size.
ya bu yönetmeliğe göre zaten Sağlık Bakanlığı onaylı ruhsatlı ilaçların zaten tanıtılması, satılması internetten vesaire bu yasak.
Reklam yasağı var değil mi bildiğim kadarıyla?
Evet, bu yasak. Ama vitaminler ve işte gıda katkı işte ürünleri falan, evet takviyeleri.
Gıda takviyeleri
Bunlar maalesef evet bunlar orman aynen.
kapsam dışında. Evet, onlar zaten Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nın uhdesi içinde olan şeyler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Öteki Sağlık Bakanlığı'nın uhdesi olan.
Evet ama yani bunların da açıkçası internetten satılmaması gerekiyor. Biz bunun da karşısında durmak istiyoruz ama
Oradaki sıkıntı nedir peki? Niye satılmaması gerekiyor?
yani Orman Tarım Bakanlığı'na bu konuyla ilgili çok fazla şey yapamıyoruz. Yani müdahale edemiyoruz.
Hayır, oradaki yani oradan alınan bir vitaminin ya da gıda takviyesinin sıkıntısı ne olabilir?
Hı. Sıkıntısı şu olabilir. Farklı reklamlarla, yanlış reklamlarla biraz önce bahsettiğimiz gibi aynen.
İçeriksel anlamda diyorsunuz.
Biraz önce sahte zaten olabilir ki çok fazla da çıktı.
Sahte olabilir en azından. Evet.
Yani haberlerde doğru kaynaklı haberlere bakılınca çok ünlü sitelerden bile alınmış olan gıda takviyelerinde bayağı bir sahte mal çıktı.
Evet.
Bayağı. Birincisi bu. İkincisi de yanlış reklamlarla diyelim ki biraz önce konuştuk hani D vitamini ile ilgili. Ben bir reklam görüyorum işte bağışıklık sistemini güçlendir, D vitamini alıyorum. Zaten benim seviyem yüksek yani normal fizyolojik aralıkta. Niye kullanayım bunu? Ama kullanıyorum, kendime zarar veriyorum. Bu kısım da var. Dediğim gibi ikinci kısımda bunun hani bu kadar kolay olmamalı yani. Bir eczacı bunu bir eczacı sunmalı, bunu o satmalı.
Peki şimdi orada şöyle bir soru geliyor aklıma. Ya şimdi bu internetten alınan ilaç, gıda takviyesi ya da vitamin hangi koşullarla bana geliyor? Nerede geliyor?
Tabii ki.
Soğuk zincir gerektiren bir şey mi? Gerektirmeyen bir şey mi?
Tabii. Şimdi mesela biz sitelerin yani bizim ben derken hani ben değil de benim arkadaşlarım çok fazla bu konuyla ilgili uğraşıyorlar. Bir kısmını zaten şey yaptı, engellediler sitelerin. Bir kısmını da yani bu filtrelerde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Çünkü mesela ikinci el uygulamasına birisi giriyor. Bu olan bir şey yani. Olan bir örnekten bahsediyorum. Orada ikinci el insülin satıyor. İlan çıkıyor.
Olabilir mi ikinci el?
Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle bir şey
İkinci el insülin ne demek? Ben onu anlamadım. Yani hasta almış, kullanamamış, artmış, kenara bırakmış.
almış demek ki, evet kullanmamış, onu satıyor.
Kullanma tarihi geçmiş mi, geçmemiş mi?
Yani geçmiş de olabilir, geçmemiş de olabilir. Yani bu o kadar yani hassas bir konu ki sadece tarihi geçmiş mi geçmemişliği onunla kalmamalıyız yani bu konuda. Çünkü çok önemli bir konu. İnsülinler zaten en önemlisi. Hep soğuk zincirde olmalı.
Değil mi?
Tabii ki.
Bakın mesela şimdi Pfizer-BioNTech'in aşısı -71 derece soğuk zincirde ulaştırılmak gerekiyor.
Evet.
Şimdi mesela Biz BioNTech aşısı şu anda uygulanıyor ve hastanelerde uygulanıyor. Mesela ben Sinovac aşısı oldum. Onun öyle bir soğuk zincir şartı yoktu. Gittim Halk Sağlığı Merkezi'nde oldum aşımı. Ama BioNTech olacak olsaydım o zaman şeye gidecektim. Hastaneye gitmek zorundaydım.
Aslında hepsinin bir soğuk zincir aralığı var.
Ama işte oradaki marjlar var ya,
Yani bir tabii ki, tabii ki. Yani Pfizer-BioNTech'inki çok daha tabii eksi 71.
eksi 71 derece. Ciddi yani.
Ama aslında onun da bir yeni bir versiyonunu yaptılar herhalde. Bir konuşmalar vardı, bilmiyorum sizin de haberiniz var mı? Onun da artık daha yüksek bir derecede kullanım şartları olan bir versiyonunu yapmaya çalıştılar. Yaptılar öyle bir şeyler. O konuda çözülmüş gibi. Yani korona aşısı hakkında da çok fazla söylenenler var. Ben yani buradan da eğer birileri bizi duyuyorsa lütfen yani kaynağı belli olmayan haberlere lütfen inanmayın.
Ne diyorsunuz korona aşıları konusunda?
Ben kendim de aşı oldum. Etrafımdaki herkese mutlaka aşı olun diyorum.
Bakın ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin yoğun bakım servisinin başındaki profesörle söyleşi yaptım. Adam şunu söyledi. Dedi ki ne buluyorsanız aşı olun dedi.
Tabii.
Hangi aşıyı buluyorsanız mutlaka olun dedi.
Aynen öyle.
Çünkü biliyorum ki bunu boşuna söylemedi. Oradaki yoğun bakımdaki hastaların her gün görüyor onları. Onların çektiği sıkıntıları ve onların hayatlarını, bazılarının hayatlarını kaybedişini görüyor.
Evet.
Şimdi bu pandemi büyük bir bela. Global bir bela. Ve bunu yok edebilmek için insanlar mesela şimdi aşı onayı verdiler ama acil durum aşı onayı bunlar. Normal süreçte böyle bir aşı onayı olmaz.
Olmaz. Evet.
Çünkü insanlığı kurtarmak için devletler böyle bir acil durum onayı vermek durumundaydılar. Şimdi bizim Erciyes Üniversitesi'nde bir aşı hazırlıyor biliyorsunuz. Bakın Haziran demişlerdi, yetişmedi. Şimdi Ağustos, Eylül, Ekim civarı filan diyorlar. Belki de Kasım. Ama burada biliyorum ki o hekimlerin ya da o bilim insanlarının kılı kırk yardıklarını ve topluma en iyisini üretmek için çabaladıklarını biliyorum.
Tabii ki.
Mutasyonlar çıktı.
Tabii ki.
Hindistan mutasyonu, Hint mutasyonundan dolayı günde 300 bin tane insanın öldüğü söyleniyor ki bu bence eksik bilgi. 700-800 binden bahsediyorlar.
Evet.
Onun için aşının çok önemi var.
Yani çok önemi var ve yani bazı kişiler aşıdan kaynaklı olan yan etkilerden biraz korkuyor. Bu bir gerçek. Dünyanın her tarafında bu var ama şunu bilmemiz gerekiyor ki hiçbir yan etki virüse yakalanmamız kadar tehlikeli değil ve tüm yan etkiler hiçbiri kalıcı değil, hepsi geçici. O yüzden hani marka ayırt etmeden, işte ülke ayırt etmeden hangi aşı hangi ülkede bulunuyorsa onun mutlaka olmamız gerekiyor.
Olmak gerekiyor. Peki eczacılığın yeni alanları var mı? Nasıl, nereye doğru evrilecek eczacılık sizce?
Yani şu anda açıkçası şahsi düşüncemi söylüyorum tabii.
Evet.
Yani bizi seyredenler hani yanlış anlamasın. Şu anda eczacılığın tam değerinin belli olmadığını düşünüyorum.
Yani halk arasında olsun ve başka bir bakış açısında da olabilir. Yani eczacının tam olarak değerinin belirlendiği bir alan yakın zamanda başlıyor. Yani yakın zamanda derken hani başladı ama daha çok böyle hani çok fazla kişi bilmiyor bunu.
Siz doktora da yapıyorsunuz.
Ben doktora da yapıyorum.
Akademisyen mi olacaksınız?
Yok, akademisyen olmayacağım. Yani kendim için yapıyorum. Hani 5 sene eczacılık bitirdikten sonra hani bir tık daha fazla o istediğim o ana bilim dalında istediğim o bilgiler dahilinde hani biraz daha fazla bilgi edineyim, bir tık daha fazla bilgi sahibi olayım istedim. O yüzden yaptım.
Siz farmakovijilans uzmanısınız aynı zamanda.
Farmakovijilans uzmanı, evet.
Sağlık Bakanlığı ile ilişkileriniz var. Raporlar veriyorsunuz muhtemelen.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki raporlar gidiyor geliyor.
İlaç firmalarını da veriyorsunuz herhalde. Doğru mu?
Evet, evet doğrudur.
Yani bir aslında bir anlamda siz ilaçların yan etkileri konusunda dedektifsiniz. Öyle değil mi?
Evet, evet öyle doğrudur.
Yani kontrol ediyorsunuz ve takip ediyorsunuz. Sosyal medyadan mesela paylaşımlar da oluyordu muhtemelen.
Tabii ki sosyal medya olabilir. Yani bu raportör kısmı herkes olabilir. Ben olabilirim, siz olabilirsiniz, hasta olabilir, yakını olabilir, doktor olabilir, yani hekimi.
Evet.
Herkes raportör olabilir. Yeter ki 4 seçenek var bizim. Yani 4 seçenek derken 4 asıl var bizim istediğimiz. Biri hasta, ikinci raportör, yani tanımlanabilir hasta. İşte şu yaşında hasta mesela cinsiyeti şu, şu ilacı aldı diyelim ki. Tanımlanabilir hasta, raportör, ilaç, kullanılan ilaç, bir yan etki. Bunlar olursa bizim için bu tamamdır ve vaka olarak sayabiliyoruz bunu.
Hazar Bey, programımızın sonuna geldik. Son sözlerinizi alalım. Sonra da programı kapatalım.
Yani biraz önce dediğim gibi bu eczacılığın hani sonraki işte yıllarda nasıl olur? Klinik eczacılık diye bir dalımız var uzmanlık alanında. Klinik eczacılığın daha fazla büyümesiyle eczacılara bakış açısının daha güzel ve daha değerinin daha artacağını düşünüyorum.
Peki şeyi nasıl değerlendirirsiniz? Farmakoloji ya da farmakognoziyi nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii ki farmakognozinin de bir dalı vardı. İşte o da EUS sınavında, uzmanlık sınavının dahilinde. O da hani bir ara bir kalkacaktı. Bilmiyorum, çok fazla bilgim yok o konuda. Fitoterapi diye.
Fitoterapi, evet. Şu anda mesela tıp hekimleri fitoterapi eğitimleri alıyorlar.
Evet, fitoterapi diye. Evet. Çok fazla farmakognozi ile ilgili bilgi sahibi değilim derken hani o alanda çok fazla ilgilenmedim. Ben daha çok klinik biyokimya, yani biyokimyada yapıyorum ben doktorayı. Ve farmakovijilanstan ötürü de daha çok farmakoloji ile ilgili de Daha çok o konuda yani bilgi sahibiyim. Ama şöyle söyleyebilirim. Bu uzmanlık alanları ne kadar çoğalırsa, ne kadar artarsa daha iyi bir gelecek olacağını düşünüyorum.
Aslında o tabii yani modern tıbbın tamamlayıcısı olarak görünüyor. Mesela fitoterapi, yani geleneksel tıp bütün ülkelerde var biliyorsunuz.
Evet.
Mesela Çin tıbbından bahsederler ki en zengini odur derler. Ama biliyoruz ki modern tıp, modern Batı tıbbını asla bırakmamamız gerekiyor. Yani o bilimsel deneye ve sonuca dayalı bir tıp. Ama geleneksel tıbbı da göz ardı etmememiz gerekiyor. Çünkü o da tamamlayıcısıdır onun.
Evet.
Yani buna tabii ki hekimler karar verecek ama yine de eczacılarla hekimlerin birlikte çalışması gerektiren bir konu.
Tabii ki bu klinik eczacılık dediğim şey zaten dediğim alan şöyle bir alan. Klinikte yani bunu hepimiz biliyoruz ki eczacılardan daha iyi kimse ilaçlarla ilgili bilgi sahibi değil.
Evet.
O yüzden teşhis tabii ki hekimle olacak, uzman hekimle olacak. Ama ilaçların reçete edilmesi ve düzenlenmesi, işte verilmesi, hani nasıl bir doz verilmesi gerekiyor, hangi ilaçlarla birlikte kullanılıyor, bunların hepsinin yapılması eczacı tarafından yapılacak. Bu da klinik eczacılık birimi olarak isimlendiriyor.
Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için, bilgileri paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.